Benim birkaç akrabam 7 paya girerek kurban kestiler. Paya girenlerin 3'ü deist, biri ateist. İkisi de Müslüman. Müslüman olmayanlar adet yerini bulsun et yiyelim niyetiyle. Müslüman olanlar ibadet amaçlı kestiler ama herkes birbirinin amacını, niyetini ve inancını biliyordu. Bu durum caiz mi? Değil. Bu kurban kurban değil. Kurbandaki her hisse sahibinin Allah rızası için kesmesi, ibadet maksadıyla kesmesi gerekiyor. Bir tanesi et maksatlı kestiği zaman kurban kurban olmaz. Çünkü o tek hayvandır. Tek hayvan, tek bıçak. Dolayısıyla herkesin niyeti Allah rızası için ibadet maksatlı kesmek olmak zorundadır. Yani bir hayvan öldürülmektedir. Dolayısıyla yani iki ölüm yok ki, üç ölüm, dört ölüm, beş ölüm, altı ölüm, yedi ölüm yok. Bir ölüm var. Ortada bir can var, bir can öldürülmektedir, kesilmektedir. Onun için hepsinin niyeti aynı olacak ki ancak caiz olsun. Bu durumda bu kurban kurban değildir. Kurban kesmiş sayılmazlar.